Evet arkadaşlar, şimdi arkamdaki matruşkayı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şimdi onu içini size göstereceğim. Bakın içinde bir tane matruşka var. Diğerinde var mı? Bakalım. Bunda var mı? Bakalım. Bunda var mı bakalım? Bunda var mı? Bunda var mı? Evet, bunda yok. Şimdi bunu nasıl kolayca toplandığını göstereceğim. Bu bunun ama böyle yapıyoruz. Bakın. Bundan küçüğünü bakalım. Bundan minicik küçük mü? Evet, minicik küçük. Şöyle koyuyoruz. Şöyle. Bundan minicik küçüğü buna koyuyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Unutmayın. Hemen sizi unutmayın. Bakın şöyle diyorum. Bunu kapatın diye. Ama ben yanlış yaptım. Evet arkadaşlar. Bunu da açıyorum. Hemen küçük. Hemen küçük. Tamam. Arkadaşlar. Bu küçük değil. Evet arkadaşlar. Herkes bilgisayarla çekiyor. Sen neden onunla çekiyorsun demeyin. Çünkü benim bilgisayarım yok. Bir şey demeyin. Benim bilgisayarım yok. Çünkü bana almıyorlar, bir şey demeyin. Yani bilgisayarla bilgisayarla çek demeyin. Şimdi konumuza geçelim. Şimdi bunu da şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi kapamaya başlıyoruz.
Soşik'ten Sevgililer Günü koleksiyonu tutulma. Şimdi Soşik mağazalarında ve soşik nokta com nokta tr'de.
Nereden yapacağız derseniz şöyle yapacağız arkadaşlar. Böyle yapacağız. D matruşkayı da koyacağız. Ben tam düz yapmadım. Bakmayın. Bakın. Ya da. Bakın tam düz yapmadım. Yapamadım.